Çorum'da ölümlü ve yaralamalı trafik kazalarının yaşandığı çevre yoluna ortalama hız ihlal tespit sistemi kuruldu. Yaydiğin Kavşağı ve Çimento Köprülü Kavşak güzergahları arasında çift yönlü olarak devreye alınan sistemle birlikte hız denetimleri de başladı. Ayrıca İlim Yayma Kavşağı'nın ilerisine de üst geçit çalışmaları sürüyor. Çevre yolunda alınan önlemleri bazı vatandaşlara mikrofon uzatıp sorduk.
Ne var?
İleriye önlem için yaya geçidi yaptılar. Gördünüz mü bilmiyorum. Sizce yayalar kullanır mı orayı?
Evet. Kullanmaz.
Neden?
Çünkü <laughs> bizim milletimiz yani yakından gitmeyi seviyor.
Peki burada ölümlü kazalar oldu biliyorsunuz. Nasıl önlemler alınmalı sizce?
Önlemi nasıl alacak? Alt yapma şey olduğunu olur.
Alt geçit mi lazım?
Evet, alt geçit oldu mu olur. Hani yukarı gibi. Başka türlü yani önlem olmaz. Bizim yukarı, vatandaş yukarı çıkıp da çıkıp inmez aşağı.
Bilmez mi? Siz teyzeciğim?
Bu yükle adam oraya gidebilir mi? Gidemez. Yine aynısı. Yani değişen bir şey yok.
Yani köprü yapılırsa daha iyi olur. Buranın önlemi alınırsa daha güzel olur. Yani iyi olur yani. Aşağıları yapılıyor bak. İyiler, güzel yapılır.
Peki bu köprünün yeri sizce uygun mu?
Azıcık uzak gibi geliyor ha. Uzak yani. Daha şuraya yakına yapılırsa daha iyi olurdu. Ama oraya yapıyorlar daha iyi, uygundur.
Yetkililer daha iyisini bilir de kaldırmaları lazım. Kaldırmaları lazım. Alt veya üst geçit yapmaları lazım. Güzel bir şekilde insanların sağlığı, sıhhati, ölümcül kazalar olmaması için en güzeli o. Başka bir yapılacak bir şey yok yani. Elverişli, uygun. Alt geçide de uygun burası.
Peki o yaya geçidi yeterli olmaz mı sizce? İleriye bir yaya geçidi yapıyorlar şu an. Gördünüz mü bilmiyorum.
Hiç görmedim.
Bakın ileride. Burası kullanılmasın diye yayalar oradan geçsin diye.
Oraya kimse girip de çıkmaz da o yayayı da kimse kullanmaz. Şuradan şuraya adam gelmeye ne çaresi yok sıcak havada. Soğukta da zaten yine gitmez. Kesinlikle. Olmaz yani.
Yani çünkü bizim halkımız kolay alışkın, kısa yoldan hemen işini görmeye bakacaktır. Pek sanmıyorum.
Peki sizce buradaki kazaların önüne nasıl geçilir?
Ya bilmiyorum ki yani daha halkın bilinçlenmesi lazım. Trafik kurallarına çok daha iyi riayet edilmesi lazım. Şoförlerin daha dikkatli olması lazım. Yani biz bu kadar.